Bence iyi olacak abi. Yüzleşmek istiyorum.
Peki.
on beş yıldır devam eden Arka Sokaklar dizisinin bahar komiseri Merve Oflaz, Bebek'te köpeklerini gezdirirken kameralara takıldı.
Şu an o eski bayramlar özleniyor artık ya Merve Hanım.
Eski bayramlardan eser kalmadı, evet.
<laughs>
Yani hatırlıyorum böyle çocukken hepimiz, bütün aile fertleri bir araya gelirdi falan. Evet, güzeldi yani. Ama şu anda pandemiden dolayı, pandemi olmasa da eskisi gibi bayramlar kutlanmıyor maalesef.
Oflaz dizi çekimlerine bayram arası verdiklerini söyledi.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyiyim ben. Yürüyüş yapıyorum, spor yapıyorum, işe gidip geliyorum. E, bayramdan dolayı setimiz durdu. Bayramdan sonra devam edeceğiz. Yaza hazırlık yapıyoruz.
İş insanı Allan Hakko ile beraberlik yaşayan ünlü oyuncu yaz tatili planlarından bahsetti.
Tatil yaptınız sanırım geçtiğimiz günlerde.
Yo.
Sahilden fotoğraflar gelmiş.
Bir sahil turu diye Allan Bey'le.
Ha, burada sahilde, Arnavutköy'de. Burada her gün iniyoruz. Köpeklerimiz var, onları yürütüyoruz. O yüzden tatil planları da var.
Tatil planı yapıldı mı o zaman öyle
Bodrum, Çeşme, olursa yurt dışı. Bakalım.
otuz iki yaşındaki oyuncu evlilik sorusu üzerine ise gerildi.
Yani evlilik planları yok.
Evlilik planları var mı?
İki insan beraber ilişkide diye illa evlilik olması gerekmiyor arkadaşlar. İkide bir bu soruyu da sormasanız.
sonu evlilik olduğu için genellikle.
Sonu e, ne hayırlısı neyse olsun hepimiz için.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Bayramınız da kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.